Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu beni hangi kardeşim daha çok tanıyor? Birbirinden özel on tane soru hazırladım. Bilene artı, bilemeyene ise eksi koyacağım. Şimdi en çok bilene hangi ödülleri istersiniz? Bence bir tane istediğiniz bir oyuncak almak olsun. Sizce?
Ben oyuncakçıdan Barbie oyuncağı alacağım.
Peki sen Umut?
Alacağım. Ben de akülü araba diyecektim. Hmm, hmm. Unuttum, arabayla bir şey alacaktım.
<laughs>
Ay. Söyleyeyim mi abla ben?
Tamam peki. Şimdi sorularımıza başlayalım.
Söyleyeyim mi gel?
Birinci soru.
Fikrimi
Benim en sevdiğim renk ne? Ben yazıyorum, tamam mı? Siz de düşüne durun o ara.
buldum ben.
Evet, arkadaşlara göstereyim. Arkadaşlar benim en sevdiğim renk bu. Evet, sizce hangisi benim en sevdiğim renk?
Ee, bulut mavisi. Siyah diyorum ben de.
Umut kazandı. Benim en sevdiğim renk maviydi.
Aa!
Evet, ikinci soruya geldik. Peki benim en sevdiğim hayvan ne? Bekleyin ben bir yazayım, siz de düşüne durun o arada. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim hayvan da bu. Evet, hadi bakalım tahminleri alayım.
Kedi diyorum. Ben de panda diyorum.
Umut sen? Aa evet, panda hiç aklıma gelmemişti ama kedi demiştim ben. Umut eksi aldı. Gökçe ise artı.
Ya.
Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü soru, en sevdiğim meyve. Biraz düşünün bence. Bunu kolay bulamayacaksınız. Ben yazdım. Evet, sizce ne, fikirleri alayım?
Kiraz.
Evet arkadaşlar, yazdığım meyve. Umut sence?
Üzüm.
Hayır, kirazdı. Gökçe bildi gerçekten de.
Tam da onu söyleyecekken ama Gökçe söyledi.
Evet, Gökçe artı aldı. Umut eksi aldı. Evet, sıradaki sorum. Benim en yakın arkadaşım kim? Durun bekleyin, yazayım önce. Tahmin ettiniz mi?
Evet. Bildim.
Ben yazdım arkadaşlar. Evet.
Elif. Elif.
Umut sence?
Elif.
Evet. Benim en yakın arkadaşım Elif.
İkimiz de artı aldık.
Evet, artı aldınız. Sıradaki soru. Ben en çok neyden korkarım?
Karanlıkta. Yok.
Düşündünüz mü? Ben yazdım.
Ben diyorum ki ben diyorum ki
Evet, bakın arkadaşlar.
Böcek.
karanlıktan.
Böcek.
Karanlık.
Evet arkadaşlar, ben karanlıktan çok korkarım. Umut doğru bildi. Gökçe ise yanlış bildi. Aslında yanlış değil. Evet, ben böcekten de çok korkarım ama en çok karanlıktan korkarım. Peki siz en çok neyden korkuyorsunuz arkadaşlar? Yoruma yazmayı unutmayın.
Ben böcekten daha çok korkarım. Arıdan.
Arıdan mı korkuyorsun Gökçe sen? Peki sen Umut?
Arıdan ben korkmuyorum da böcekten korkuyorum.
Değil mi? Böceklerde gerçekten bazı böcekler korkunç. Evet, sıradaki soru. Benim en sevdiğim yemek ne? Arkadaşlar benim iki tane en sevdiğim yemek var. Ben ikisini de yazacağım. Eğer birini söylerlerse kabul edeceğim. Düşündünüz mü?
Ben düşündüm. Tavuk.
Evet, ben bir yazayım. Evet, ay. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim iki yemek bu.
Tavuk. Tavukla mangal.
Evet, tamam, doğru kabul ediyorum. Gerçekten de benim en sevdiğim yemekten birisi tavuk. Diğerisi ise makarna.
Aa, makarnayı diyecektim ama yanlışlıkla yazdım. Mangal şey yerini demişim.
Ah bir konuşabilsem!
Evet, sıradaki sorum ise her tatil ben nereye gidelim derim. Ben yazıyorum arkadaşlar. Sizce nereye gidelim diyorum ben her tatilde?
Ben bulamadım. Ben buldum.
Neresi?
Havza.
Hayır ya.
De, ay denize.
Şehir olarak. Şehre gidelim derim.
Buldum. Ee, Antalya.
Peki sen Umut?
Ben de Antalya diyecektim.
Evet arkadaşlar, ben her yaz Antalya'ya giderim, gidelim derim.
Yes, ikimiz de bulduk.
Evet. Sıradaki sorum ise, evet, bunu bence bilemeyeceksiniz. Çay mı kahve mi? Ben hangisini tercih ederim?
Ha.
Evet, sizce?
Ben ya.
Kahve.
Sence Umut?
Ben de kahve.
Evet. <laughs> Ben gerçekten de kahveyi tercih ederim arkadaşlar. Ben hiç çay sevmiyorum. Evet. Çok kritik bir soru. Benim kedilerimizden en çok sevdiğim kedi hangisi?
Sarılık.
Evet Umut, sence?
Olur. Olur.
Evet, benim oğluşum Sarılık. En sevdiğim kedim o.
Biz de bulduk.
Çok büyük.
Evet, son sorumuz. Bunu bence bilemeyeceksiniz.
Yiyeceğim.
Emin misin? Evet, ben şuraya kocaman yazacağım. Benim en sevdiğim çikolata hangisi? Evet arkadaşlar, ben yazdım kocaman hem de bakın. Burada en sevdiğim çikolata. Sizce?
O tipi.
Şey abla fındık fındıklı gibi ama adını unuttum.
O dibi.
Fındık var içinde.
O dibi. O dibi.
O ne be Umut?
Hani babam küçük bir şöyle bir şey var ya. Adını unuttum. Ben de.
Hayvan ondan sonra ejderhaya benzer elleri var, kulakları var. Ee, malumatınız olsun diye gazeteciler bilgi.
Bilemedim ki hangisi acaba
Hani var ya
Ay ya ya.
arkadaşlar?
küçük küçük fındıklar.
He. Evet bir de
Fındık var şişik şişik bir yerlere fındık olduğu yerler. Çikolata, çilek çikolata.
Ha evet, Canga. <laughs> Evet
Evet onlardan.
mango.
arkadaşlar, ikisi de doğru bildi.
He. Tamam. Mango.
Evet.
Django, Django.
Mango, mango.
Ay Django. <laughs> Beni de yanlış söyledi arkadaşlar. Canga.
Mango.
Evet, gerçekten de doğru bildiler arkadaşlar. Şimdi artı eksi sayılarına bakalım mı? Evet arkadaşlar, burada artı eksi yaptım ben.
Evet.
Gökçe'nin kaç tane varmış? Eksisi bir, iki, iki tane varmış Gökçe'nin eksisi. Umut'un ise bir, iki. Umut'un da iki tane var arkadaşlar. Ne yapacağız siz şimdi sizce? Sizce ne yapalım?
Bilmiyorum.
Sence
Ben de
O zaman
Umut?
bilmiyorum.
o zaman ikimiz de kazandık demek.
Evet.
Evet arkadaşlar, ikisi de kazandı gerçekten. O zaman ikisi de ödül alacak. Ya da bence son bir soru sorayım.
Evet.
Bunu ikisi de bilemez. Hadi yerinize geçin bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, son bir soru soracağız. Bakalım bunu hangisi bilecek? Hangisi bilirse ödülü o alacak. Bilemeyen ise ceza. Bir sonraki videomuzda hayır diyemeyecek. Evet. Soruyorum sorumuzu. Benim en sevdiğim eşyam ne? Ben yazdım arkadaşlar cevabını.
Şey, mak makyaj aleti.
Evet, sizce ne? Aa evet, aklıma gelmemişti. Sence Umut? Ay Gökçe?
Süslü kolye, bilezik, kolye.
Aa arkadaşlar, ikisi de bilemedi. Benim en sevdiğim eşyam telefonum. Evet arkadaşlar, yeni soru hazırladım. İkisini de daha yeni doğru bildiler. Evet, sıradaki soru ise ben gündüz insanı mıyım yoksa gece insanı mıyım? Sizce?
Öyle.
Ben.
Umut söyle.
Gündüz. Gündüz.
Sence Gökçe gündüz mü gece mi?
Gündüz. Gündüz.
Arkadaşlar bunlar hep beni çok iyi tanıyor ya. Bakın. Gerçekten de ben gündüz insanıyım. Çünkü gece karanlık olduğu için ben korkarım. Evet arkadaşlar, ben artık soru bulamıyorum. Çok düşündüm ve yeni soru buldum. Sizce ben ekşi mi seviyorum, tatlı mı yoksa acı mı? Evet Umut sence?
Tatlı.
Gökçe sence?
Ekşi.
Evet arkadaşlar, Gökçe bildi. Ben gerçekten de ekşi severim. Gökçe kazandı bu oyunu. Evet, Gökçe'ye istediği bir Barbie bebeği alacağız. Umut'a bir sonraki videoda ceza. Her şeye evet diyecek.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Evet Umut, duygularını alalım. Ne düşünüyorsun? Yarınki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
Ve sonra hangi videoları çekmemizi istiyorsanız lütfen yorumlara yazınız.
Ve hangi istiyorsanız yorumlara yazınız.
Hoşça kalın.